Saygıdeğer Küplüceli kardeşim. Bundan iki yıl önce emlak uzmanı şöyle diyordu. Mutlaka ve mutlaka hisseli parsellerimizin bölünmesi lazım. Hisseli parseller bölünmeden kentsel dönüşümün mucize olduğunu söylemiştim. Vatandaşlar parsellerinde imza toplayıp belediyeye gittiklerinde şöyle bir soruyla karşılaşıyorlardı. Ada bazlı imar adası birleşecek, ondan sonra bölünecek. Sizlere hep söyledim. Eğer bizler inanırsak, bizler bu işe baş koyarsak istediğimiz şekilde parsellerimiz bölünür dedim kardeşim. Ve bugün çok şükür Küplüce mahallemizde yedi yüz on dokuz adı dokuz parselin bölünmüş olduğunu sizlere videoluyorum.